Evet, az sonra limana gideceğiz. Teknemize binmeye. Hazırlıklarımızı yaptık efendim. Ondan sonra çocuğa havuzunu aldık. Şöyle de karpuzumuz, peynirimiz, pişi yapacağımız hamurumuzu da mayaladı. Hanımefendiciğim, buzumu aldım. Ondan sonra hepsini yükledik. İşte bizimkiler de geldi.
Baba!
Nereye gidiyoruz biz?
Ben tekneye gidiyorum.
Öyle mi?
Hoşça kal baba.
Hoşça kal babalar.
Sen teknemizi seviyor musun?
Evet.
Ben de seviyorum teknemizi. Efendim şimdi ailecek.
Sen seviyor musun tekneyi?
Sen seviyor musun Müjde tekneyi?
Hayır.
Evet, her zaman toplumda bir gıcık vardır. O da bizim hanım oluyor.
Sen de seviyor musun?
Seveyim mi?
Sev.
Tabii sevsin.
İyi, seveyim o zaman.
Ha. Benim her zamanki halim böyle. Bütün eşyalar bende tabii.
Baba hadi gel.
Geldim ben, buradayım.
Baba çocuklar da var burada.
Elini sakın bırakma, tamam mı?
Evet, limanımıza da geldik. Suyun güzelliğine bakın ya.
Evet.
Yani değil mi Müjde?
Evet bak.
Evet.
Ha, burada bile su ne kadar güzel bak. Yani hiç koya gitmeye gerek yok. Şuradan atla suya. Oh.
Ne yapıyorsun baba?
Kapıyı açıyorum.
Kapımızı açıyor. İçeri. Açıyor susam açıyor.
Evet. Şimdi gideceğiz.
Şeyi çözmedi. Mozzarella'yı kaldır.
Halledeceğim hayatım hepsini.
Mozzarella'yı kaldır.
Evet. Gidiyoruz.
Woo! Gidiyoruz evet.
Aa. Çak.
Evet. Stand by.
Okay.
Öpüştüreyim mi?
Oo, dönüyor dönüyor dönüyor. Bak böyle yapıyorum. Dönüyor tekne, dönüyor dönüyor. Bak bu dümeni, teknenin dümeni. Bak böyle yaptım. Hop, tekneyi döndürdüm, gördün mü ne güzel. Gölge.
Gidiyoruz mis gibi. Oo, çok güzel.
Güneş nerede?
Güneş yukarıda ama bize gelmiyor. Çünkü ben burayı gölge yaptım. Bak teknenin içini tertemiz yaptım. Gördün mü annesi içeriği ne kadar temiz teknemde.
Neden çizgili?
Ne çizgili anne?
Neden çizgili?
Deniz çizgili değil ki.
Bak.
Üstünde dalgalar var. Böyle.
Bak anneciğim.
Evet. Çiş kaka toplama teknesi o. Hani biz burada çişimizi kakamızı yapıyoruz ya.
Bir yudum al ya.
Onlar da geliyor, onları temizliyorlar, alıyorlar böyle boruyla hortumla. Tamam, koyalım.
Evet. Nerede?
Sallanıyor mu kızım? Birazdan geleceğiz.
Sen tutunuyor musun minik ellerinle?
Artık
Kayıyordu.
bebek kemerine sığmadığı için kemeri çıkarttık. Annesiyle oturuyor benim kızım. Büyüdü. Kocaman oldu benim kızım ya. Kocaman olmuş benim tatlışım.
İstersen sırtını buraya yaslayabilirim. İster misin oraya yaslan?
Yok.
Yastık vereyim. Yastık vereyim mi oraya? Vermeyeyim mi? Peki tamam. Oh.
Yeşil kapat.
Güzel mi aşkım?
Ne istiyormuş?
Pişi mi? Pişi de yapacağız.
Ben yaparım şimdi size.
Aşağı inelim mi birlikte?
Yok, siz burada kalın rahat, serin serin. Ben size pişinizi yapayım.
Hatch'i açsana.
Hiç açık şu anda.
Ay, esiyor.
Güzel güzel esiyor işte. Harika.
Anne,
Ne yapıyorsun sen, anlat bakalım Aurora.
ben bir şey yiyorum.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Kim yaptı o pişileri? Babamı yaptı. Beğendin mi? Anne hazırladı, baba pişiriyor içeride bak. Burada pişiler pişiyor.
Evet, benim de var.
Oh. Sana bir tane çay kaşığı vereyim istersen, onları ayıklarsın daha rahat. İster misin?
Yemeyeceğim diyor.
Allah Allah. Bana ayıkla vallahi, ben yerim vallahi.
Bak şunu ayıkladım ona.
Oh.
Sen pişi yedin mi?
Ben pişim pişiyor benim şu an. Oh. Tamam bakalım. Durum nedir? Oh. Şurada da peynirimiz var.
Aşkım.
Aşkım benim. Canım benim.
Isırmak ister misin karpuzdan biraz? Çok güzel, lezzetliymiş, ben tattım.
Ben
Gel bir tat bakalım.
Hadi bir tat bakalım karpuzdan.
Pişiyle güzel olur.
Oh.
Peki ben yiyeyim o zaman şunu.
İstemedi benim yavrum. Peki.
Tamam, hepsini bitireceğiz o zaman. Mecburen oraya kalmayacak.
Balıklarımız da böyle. Aşağıda balıklarımız gözüküyor. Yanımıza da parasailing geldi. Koya bak ne kadar dolu. Herkes burada. Herkes. Herkes burada. 5'ten sonra kimse kalmaz ama burada.
Aldık işte karpuz. Murat al.
Canım. Oo, sen beni mi besliyorsun?
İçinden çıkarsa ama bilemeyeceğim yani. Şurada biraz var ama o zaman da karpuzlar gidiyor. Al.
Tamam, bir şey olmaz. Ver bakalım.
Al şöyle. Anneciğim sen de al. Bak baba da yiyor.
Yummy.
Seninkini de şöyle ayıralım. Ayıkladım seninkini de. Sen şöyle yapma işte.
Efendim?
Gel çek. Şuraya şuradan çek.
Ha.
Oradan mı çekeceğim? Nerede?
Şuradalar hepsi.
Ay ben nereye istersen oraya çek.
Ben de onlarla izlemedim.
Aurora'ya da ver. Aurora da atsın. Aurora da atsın.
Teşekkür ederim.
Fırlat uzağa. Fırlat uzağa. Kız yemesene sen.
<laughs>
Kız yemesene sen. Atsana balıklara.
Kıyamadı. <laughs>
Al bir daha atacağım. Al. Al. Aferin. Ne kadar güzeller değil mi?
Ben de onlarla.
Yüzüyor mi? Çekelim mi koltuklarını?
Evet.
Hadi balıklarla yüzecek mi?
Hadi gel.
Tamam hadi ben size yardım edeyim, yüzelim hadi gel.
Sen babana